Selam. Tam aldım. Kızma. Al.
Helal sana be.
Al al bak.
Bir tane.
Silah burada. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Spike yerinde.
Spike kurdum arkadaşlar.
Bariyer kuruldu.
Spike korumaya da aldım ama bura kapalı değil. Duvarım yetmedi. Jet acil koşman lazım yoksa öleceğim ben burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah.
Dördü de sen de alırsın.
Hayır.
Güven kendine be.
Hızlı döndü hızlı. Ne şu Spike'ı atmasana. Niye atıyorsun? Gidip en uzak yere atıyorsun.
Yanıma gel diyor.
Niye bana aşık mı oldun? Çok mu sevdin beni?
Ehe.
Belliydi.
İbne bu.
Ben kaçar.
İbne mi? Of! Jet bir daha çıkar kafana aslanım. 145'i geçirdim Jet'e. Koş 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 koş. Jet side'ı açtı arkadaşlar, koşsanıza.
Dikkat.
Cimriyim.
İyi denemeydi.
Oğlum adam
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Nerede?
sol tarafta vurdu beni de.
Sol köşede ya.
Solunda lan. Oğlum hala oradayım. <laughs> Dalgalı saçlarına. Almıyorum lan.
Spike burada.
Al güzelim hadi al.
Tamam güzelim dedi, alacağım. Raze ver Spike'ı.
Güzelim falan ayıp oluyor.
Ver Spike'ı. Niye?
Peki gerçekten güzel misin? Güzeli misin?
Güzel
Güzelim miyim cidden Neon peki? Soru geldi.
tabii.
Hayır, Sage'e soruyorum.
Amına koyayım sıksanız adamı.
Onun güzeliyim evet.
Mıknatıs. Dolduruyorum.
Yani sen onun güzeli olarak hissediyor musun onu merak
Ultim hazır.
Hadi adam burada kaldır beni ya da bomba.
Ha.
Canım sıkılıyor.
Hadi bakalım.
Hayır ben sadece Neon'u kaldırırım. Neon kabul ederse.
Tamam hadi.
Kabul ediyor musun Neon, kaldırayım mı onu?
Burası. Spike yerinde. Ultim hazır.
Alır ben o zaman.
Bariyer kuruldu.
Bu duvar.
Öyle duvarlara atarsan kaldıramazsın.
Aynen oraya ışınlanıp mı kaldıracağım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa,
Aldın hadi.
sen de atacaksın.
Jet senin sesin niye gelmiyor?
Arayayım mı şimdi gece gece?
Ve son tur.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Yo geliyor gayet abi.
Yok.
Bitirelim.
Bağırma bağırma yok.
Ya Neon sen niye başkalarının sesini duymak istiyorsun?
Sakin.
Benim sesim yetmiyor mu sana?
Ya.
Konuş aşkı.
Kanka yapma ya.
Spike alayım mı ister misin?
Neon yapma gözünü seveyim. <laughs> Rahatsız oldum ben rahatsız oldum amına.
Niye? Ben rahatsız olmuyorum.
Sen olmazsın zaten orası açık da.
Can versene.
Eyvallah.
Can kim istedi?
Hızlı hızlı.
Verdim ya. Bir daha vereceğim can
Kaçınılmaz.
Kaldır.
sana.
Duvar kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Duvar.
Gel gel.
Helal sana.
Hayır onu vurmasın.
Hiç hoşuma gitmedi.
Gerek var mıydı ki duvara?
Dolduruyorum.
Kır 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 kır.
Dolduruyorum.
Neon ne yapıyor? Bu ne? Bu ne lan? İçinden Neon bir daha ölme.
Spike B'de düştü.
Düşman ben kaçar.
Yetişemiyoruz anasını satayım.
Huzura kavuş. Dolduruyorum.
Köşede bekliyor ya.
Kaçmamız lazım. Ama Spike
Tam gazda.
ne yapacağız?
Size güvenilmez. Vallahi size güvenilmez.
Biz ne yaptık?
İyi deneme.
Oy. Dın dın dın.
Alın size. Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Arkandaki öldü.
Ben kaçar. Dolduruyorum. Spike bende.
Koş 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 koş.
Vur.
Ben kaçar.
Vuracağım. Beni korumazsan ölürsem ama.
Spike yerinde.
Diye.
O skin ne ya?
Ben diyorum. Hala diyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Giriyorum sayda, arkamda kimse yok.
Nasıl yok abi?
Yok abicim, gördük. Öldüm hep.
Bize güven.
Olsun sen sayda açtın yeter bir.
Site'da aç. Yok, açmam artık.
Açma, kapat.
Açamazsın zaten. <laughs> Kapatsan yeter şu an.
Korumamda. Kapatmayacağım.
Reis gider misin ya? Reis git oradan. Ben oynarım A'da.
Gidemem.
Git hayır ben oynarım A'da.
Bana ne, Neon geldi. Ben neden gidiyorum? Ona söyle git.
Olsun git sen. Olsun git sen.
Allah Allah. Oldu bakalım başka.
Kızım bak seni yolarım.
Kes.
Kızım bak varoş musun?
Sen kime yoluyorsun? Senin var ya ağzını sıçarım ben.
Varoşlar git kız buradan.
Abo.
Midem bulandı.
Kapa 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 burayı gelmesin.
Duvar kuruldu.
Saydığımızın kapıları herkese de açık.
Koydum set jet'i.
Hadi hadi hadi.
Senin için vurdum Neon bak.
Hadi hadi hadi.
Süpersin.
Teşekkür ederim. Ya ölmüyor. 66 vurdum.
Mide bak mide.
Neon intikamımı al tamam mı?
Bir düşman kaldı.
Omun aldı.
Ben herhangi bir karşılık beklemiyorum.
Veren yok zaten karşılık sana.
Eyvallah.
Spike burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şok ver.
Evet baya güzel bir şok.
Hızlı.
Gel sen Spectre atayım bak.
Biri bunu alabilir mi?
Ben atacaktım.
Teçhizat lazım.
Benim param yok. Dur bir dakika. Ha.
Teşekkür ederim.
Tamam oldu şimdi.
Lan Neon Allah kolaylık versin, geçmiş olsun kardeşim.
Ya ne diyorsun sen? Hayırdır yani.
Diğer Ben kaçar.
Can var mı ya?
Allah kolaylık versin kardeşim. Cansız nasıl yapacaksın?
<laughs>
Miyavlasam olur mu?
<laughs> Miyavla bakayım.
Ver. Hadi.
Duyamadım bir daha.
Hayır yaptım.
Duyamadım. Tam duyabildiniz mi?
Dolandırıcılık yapma, CİMER'e şikayet ederim.
Duyabildiniz mi?
Duydun güldün. Tam canı ver miyavlayayım.
Kim duydu?
Canı ver miyavlayayım.
Hadi bir miyavla bir kere.
Spike ortada
Havlayayım.
Hadi o da olur hadi.
Uluyum.
Tamam hadi havla.
Hadi be.
Tamam al hadi al.
İyileştiriyorum.
Ay bacağım kırıldı.
Kapatsaydı kapat.
Tamam kapatacağım hadi. Gel kapatalım. Benim ellerim minik olduğu için yetişemiyorum. Gel beraber kapatalım.
Ya Allah.
Şükür Allah.
Rabbi şükür.
Benim gibisini bulduğu için şükrediyor bak görüyor musun?
Kaldırsana beni de kaldır bebeğim, hadi gel.
Tövbe tövbe ne diyorsun? Gel önüme ha.
Ya siktir git ya.
Bariyer.
Sen yalansın amına.
Yani ama seni bayağı gördüler ya. İfşa oldular.
AWP'si var Jet.
Biri gitti.
Omen öldü.
Ölmüş. Bir de dikkat edin.
Ha! Operatörde tek yedim. Aman yalan infolar verme ya. Of ne kadar kötü bir operatör.
Yalan info vermedim.
Yolda. Ben
Helal
Spike
Ben kaçar.
lan.
A'da düştü.
Oradan çıkacağını düşünemedim.
Şok ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse almasın bari de.
Ben kaçar.
Senin sesini duymak için uzattım.
Öyle mi dersin?
Arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Aynen.
Hadi hadi hadi.
Aynen gaga.
<laughs> Ya aman kıskanıyorsun bence biraz. Sen beni elde edemediğin için mi kıskandın onu? Doğru söyle. Neon görüyor musun nasıl kıskanıyor?
Tü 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 tü. Tü amına.
Ya ama kıskanıyor görüyor musun Neon? Haklı mıyım sence?
Raze ve Jet de çatlıyor.
Evet bence de. Gel. Kıskanıyorlar bizi ya.
Of çok kıskanıyorum.
Duvar kuruldu.
Ne yapacağım ben?
Bizim gibi olamazsınız arkadaşlar maalesef. Yok bizim gibi.
Ya sen harbi o çocuğusun. Oraya geçiyorsun her el. AWP'yi de eline alıyorsun. Scope'u koyuyorsun ya.
Yani her el geçtiğini de biliyorsun ona rağmen mi ölüyorsun?
Evet. Hoşuma gidiyor belki.
Ölmek mi? Sen de Reyna'ya vuruldun herhalde.
Evet.
Karşı Reyna.
İyileş.
Oy! O da tek yedi. Megan. Megan'dan. Dal aldı. Şerefsiz.
Yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 vurdum.
Alın size.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Spike B'de düştü.
Bakın görüyor musunuz? Vandallarımız bile aynı yani.
O var mı?
Bilmiyorum.
Bu Vandal'ın adı ne?
Hadi hadi hadi.
Felaketin kalbi. Neon'un kalbi yani. Benim felaketim. Enti.
Yapma be.
Enti be.
Jet side'ı da açamadı. 3 kill de almış. Maşallah.
Abi sakin olun. Ben <laughs> hepinizin yerini alırım kill merak etmeyin.
Canım.
Isınmamı yaptım, buradakini vuruyorum. Hazır mısınız?
Vuramazsan
Allah kerim.
Tamam bak, vuramazsan bizim müthiş bir çift olduğumuzu kabul edeceksin, tamam mı?
Ben çiftlikle ilgilenmiyorum kardeşim. Allah mutluluklar versin.
Kabul edeceksin, tamam. <laughs> Gel. Kabul et şimdi. Siz de efsane bir çiftsiniz de. Şimdi önümüze çıkabilir ha Neon. Dönen var mı dönen? Neon ölme.
Düşman var. Dikkat!
Ölmeyin.
Can versene.
Canım yoktu ki.
Evet. Dönme.
Bir düşman kaldı.
Silahla.
Spike burada, Spike burada, Spike burada.
Spike B'de düştü.
Gösterme, canım yok. Ben piklemeyi deneyeceğim.
Birazdan.
Oy.
Helal be. Nasıl ikiliyiz ama?
Savunucular kazandı.
Evet, müthişiz ya.
Çok iyi delikanlılarsınız.
Öpüyorum.
Helal olsun.